Herkese merhaba, ben Cemal Taner. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayınız. Kanalımızın katıl üyelerine tanınan ayrıcalıklardan faydalanmak isterseniz katıl üyesi, abonesi olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlere bu videoda harika bir eğitimden bahsetmek istiyorum. Şöyle açayım karşıma. Şöyle başta içeriğini ve ismini söyleyeyim. Şimdi ismini tam koymadık. Bazı isim önerileri var. Kendimizce böyle belirlediğimiz. İsterseniz siz de bunlardan birine oy vererek eğitimin ismini belirlemede yardımcı olabilirsiniz. Şimdi bu eğitim nereden çıktı? Aslında ben önce onu bahsedeyim. Geçenlerde LinkedIn'de bir paylaşım yapmıştım. Demiştim ki Nasrettin Hoca ekmeğe yoğurda banarak yemeği çok seviyormuş. Yoğurt oluyormuş, ekmek olmuyormuş, ekmek oluyormuş, yoğurt olmuyormuş. İkisi oluyormuş, bu sefer Nasrettin Hoca olmuyormuş. Hani ben olmuyorum diyor bir de böyle. Şimdi bir eğitime gidiyorsunuz. İşte eğitimin başlığı sistem ve ağ uzmanlığı. Ama sistem ve aslında Windows sistemleri anlatılıyor. İşte Microsoft Server kurulumu, işte mesajlaşma, Exchange falan, network tarafı çok belki anlatılmıyor, güvenlik tarafı. Biz de dedik ki ya böyle İsviçre çakısı gibi bir şey olsun. Yani sektördeki özellikle müşteri tarafında çalışan arkadaşlarımıza yönelik canlı, online, uygulama ağırlıklı bir eğitim olsun istedik. Safa Hocam'la içeriği hazırlamaya devam ediyoruz ama başlıkları söylüyor olacağım. Öncelikle isim önerileri: 360 derece IT uzmanlık programı, Sistem Ağ Güvenlik. Bu isimlerden biri. Bir diğeri IT altyapı, ağ ve sistem yönetimi Bootcamp. Şimdi herkes bootcamp açıyor. Bir de biz <laughs> bootcamp açalım dedik. Sistem ağ ve güvenlik eğitimi. Bu daha sade. Bir de kurumsal sistem ve ağ yöneticisi yetiştirme programı. Yani daha çok böyle enterprise'te müşteri tarafındaki arkadaşlara yönelik bir eğitim olsun dedik. Eğitim 120 saat sürecek. Bunun 30 saatlik kısmını network güvenliği kısmını ben vereceğim. Geri kalan 90 saatini Safa Sarıcı Hocam verecek. Başlıkları da biraz sonra saatleriyle söylüyor olacağım. Fiyat da arkadaşlar çok uygun olacak. Yani hani gittiğiniz zaman farklı eğitim kurumları da var sektörde. Tabii herkesin de emeğine ve verdiği hizmete karşı saygı duyuyoruz. Bir şey demiyoruz ama hani onların belki de yarı fiyatı olacak. Hani diyebilirsiniz ya hocam işte fiyatı şu söyledim falan filan diye. Önümüzdeki günlerde yine bu eğitimle ilgili duyurular yapacağız ve ön başvuruları almaya başlayacağız. Ön kayıtları aldıktan sonra arkadaşlarımıza ulaşacağız. Ki eğitimin duyurusunu yaptığımızda fiyat da zaten ortalama belli olacak arkadaşlar. Ama hani muadil eğitimlerden daha ucuz olacağını baştan söylemiş olayım. Ama bir arkadaşımız da der ki ben bireysel bir eğitim teklifi aldım 120 saatlik, orada fiyat şu, sizinki daha pahalı desin, getirsin. Hani oradan resmi aldığı teklifi biz de o arkadaşımıza o fiyattan, hani var ya daha ucuzunu bulursan getir sana daha ucuza vereceğiz gibisinden bunu da taahhüt ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle BT temelleri, yani bilgisayar mimarisi, CPU, anakart falan.
SSD disk, ne bileyim işte RAID 0, 1 falan gibi böyle temel bilgiler. Bu 5 saatlik bir eğitim. Ağ temelleri, yani bu CCNA ağırlıklı bir eğitim olmayacak. Cisco CCNA müfredatını anlatacağımız ve Cisco CCNA sertifikasını hazırlayacağımız bir eğitim olmayacak. Network temelleri olacak. Yani network TCP, IP, OSI, IP, MAC, ondan sonra işte bir VLAN, VLAN routing, ne bileyim spanning tree, Ether channel gibi, basic seviyede routing gibi konular olacak. Sonra sanallaştırma. Sanallaştırmada tabii herkesin kullandığı belirli işte vendorlar var. <laughs> Herkes işte VMware kullanıyor. Belki kıyısından köşesinden Proxmox'a da değinebiliriz. Arada derslere ben de böyle kaynak yapıp korsan hoca olarak giriş yapıp mesela gelip bir saat Proxmox anlatırım falan gibi. Daha sonra sunucu yönetim. Sunucu dediğimizde de yine burada çoğunluk olarak, ağırlık olarak yine Windows Server işte 2022, 2025 kurulumu, Active Directory vesaire vesaire Sefa Hocam anlatıyor olacak. Yine dediğim gibi korsan araya girip ben 1-2 saat yine bir Linux sistem yönetimi ile ilgili kısaca bilgiler verebilirim. Onun dışında mesajlaşma sistemleri daha çok on-premise değil, artık her şey online'a kaydı. Burada ne var arkadaşlar? İşte Office 65 var. Bunun yönetimi. Yedekleme. Burada tabii Acronis olur, Veeam olur, başka Vinchin olur. Bunlarla ilgili yine uygulama ağırlıklı dersler göreceksiniz. Bir de en son yine 10 saat benimle beraber 10 saatlik ağ güvenliği ve yönetim sistemleri. Yani işte şimdi GRC dediğimiz ISO 27001 tarafını daha çok anlatacağımız konular. Tabii ağırlıklı ağ güvenliği kısmı da yine işte Fortinet, FortiGate ağırlıklı olmak üzere firewall yönetimiyle ilgili konular olacak. Evet arkadaşlar, sorularınız varsa videonun altına bunları yazabilirsiniz. Yine başta söylediğim isim önerileri vardı. Bunlardan da beğendiğiniz varsa isim önerisi olarak yorum olarak yazabilirsiniz. İsim önerilerini tekrar söyleyeyim. 4 tane isim söylemiştim. 360 derece IT uzmanlık programı Sistem Ağ ve Güvenlik. İkinci isim IT Altyapı Ağ ve Sistem Yönetimi Bootcamp. 3. Sistem Ağ ve Güvenlik Eğitimi. 4. Kurumsal Sistem ve Ağ Yöneticisi Yetiştirme Programı. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.